Kuralsız Mutfak'tan selamlar. Bugün fırında kabak mücver yaptım. 4 adet orta boy kabak kullandım bu tarif için. 1 adet havuç kullandım orta boy. 1 adet orta boy patates, 1 orta boy kuru soğan kullandım. 7-8 dal taze soğan, 1 su bardağı un, bardak ölçüm 200 mililitre. 1 kase tam yağlı köy peyniri kullandım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 adet yumurta, yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu kullandım. Kabakları rendeledim. Çünkü suyunu sıkacağım. Bir uygun kaba rendeleyelim. Yoğurma kabımıza kabakların suyunu sıkıp alalım. Suyunu mutlaka sıkmamız lazım. Çok cıvık olur, çok fazla un ister içine. O zaman kabak mücver tadını çok alamayabiliriz. Bütün sebzelerin suyunu sıkacağız rendeleyip. Ne kadar az un kullanırsak o kadar sebzelerin tadını alırız çünkü. Evet, bir adet havuç vardı orta boy. Onu da rendeliyorum. Patates de rendeleyeceğim. Kızartmasından çok daha güzel olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü çok yağ çekmiyor, hafif oluyor, çok da lezzetli oluyor. Hiç kızartmasını aratmıyor bence bu kabak mücver. Soğan da rendeliyorum. Bunların suyunu da sıkacağım hepsini. Evet, onlar da sıktım. Soğanları da ince ince doğrayacağım. Yeşil soğanları. Artık rendeleme işimiz bitti. Bu kısmı çok daha kolay tabii ki. Onu da sebzelerin üzerine kattım. Dereotuyla maydanoz var demiştim. Yarımşar demet. Onları da ince kıyıyorum.
Onu da katayım üzerine. Evet. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı vardı. İsterseniz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz burada tabii ki. 2 adet yumurta var. Onları kıracağım. Baharatlarda ben burada ne kadar ölçü versem de damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz baharatları katabilir, istediklerinizi çıkarabilirsiniz içinden. Kabartma tozunu unla katmayı düşünüyorum çünkü. Onu bıraktım. Diğer malzemelerin hepsini kattım, baharatları. Tuzu biraz kontrollü katmak istediğim için az kattım. Peynirini de kattım. Hepsini bir karıştırayım biraz. Sonra en son un ve kabartma tozunu katacağım. Evet, sebzemiz hazır. Bir bardak un hepsini aldı aslında. Kabartma tozunu da kattım. Yine de kontrollü katmak istiyorum. Ne kadar renkli, ne kadar güzel duruyor sebzeler şu anda. Olan unu da kattım. Şu anda size koyu gibi gelebilir fakat sebzeler ısıyı görünce suyunu salacak. Bunu unutmayalım. Bir kaşık yardımıyla yayacağız. Ben kare bir fırın kabı kullandım. Cam kap kullandım. Isıya dayanıklı. Yağlı kağıt serdim. Evet. Söylediğim gibi şu anda size katı gibi gelebilir fakat öyle değil. 175 derece fırında 30 dakikada pişti. Çok yüksek ısıda pişirmeyelim. Yüzü çok çabuk kızarır. İçi pişmez çünkü o zaman üzeri kızarır. Evet, bu arada da kanalımıza abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Yeni tariflerde buluşalım çünkü. Üzeri için ben yoğurt hazırladım. 3 kaşık süzme yoğurdun içine sarımsak ezdim, suyla açtım. Evet, mücverimiz çıktı. Ne kadar renkli güzel oldu bu mücver. Güzel de kızardı. Bir dilim de çıkarıp bir bakalım. Görüyorsunuz. Çok da lezzetli duruyor bence. Ben mücveri yoğurtla servis yapmayı seviyorum. Üzerine yoğurdunu da dökeyim. Evet, yapacakları da şimdiden kolay gelsin. Biraz da pul biber serpeceğim. Evet, kabak mücver servise hazır.